Yüce Rabbimize salatü selam ediyor. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur diyoruz. Rabbim sizlerden ebediyen razı olsun. El Fatiha. Yapmış olduğunuz iyiliklerin karşılığı olarak cennete girin. Cenab-ı Allah güzelliklerle
Evet, cennet ayakları altında olan bir anneyi rahmeti Rahman'a uğurluyoruz. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ya Rabbi bizi bağışla, annelerimizi bağışla.
Hasreten ve özellikle kısa bir süre önce dünya hayatına elveda, ahiret hayatına merhaba diyen merhume Işıl annemizin ruhuna hibe etti, kabul eyle ya Rabbi.
Uzaktan yakından gelen kardeşleri, cenaze sahipleri adına Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.